Mübarek ayın ülkemize, milletimize,
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bakanlık olarak 2002 yılından bu yana Hatay'ın ulaşım ve iletişim altyapısı için 50 milyar lira yatırım yaptıklarının altını çizdi.
Mübarek ayın ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bundan tam 13 ay önce ülke olarak asrın felaketiyle sarsılmıştık. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim bir daha böyle acılar bizlere yaşatmasın inşallah. Hatay'ın Antakya, Defne, Kırıkhan ve Samandağ gibi ilçeleri de depremlerden en çok etkilenen bölgelerdendi. Maalesef birçok yapı yıkıldı ve birçoğu da kullanılamaz hale geldi. Hatay Havalimanımızın bulunduğu alandaki faylanma ve zemin sıvılaşması sebebiyle kalıcı yüzey deformasyonları ve yaklaşık 1,5 metreye varan kalıcı oturmalar görülmüş, pist ve çevresindeki alanda bu oturmalardan etkilenmişti. Ama deprem sonrasında öncelikle insani yardım ve tahliye uçuşlarının kullanımı için gerekli çalışmaları hızla yaparak pisti en kısa sürede hizmete açtık. Sonrasında da bir daha benzer depremler yaşanması halinde dahi hasar görmeyecek şekilde altyapının inşası için gerekli çalışmaları da başlattık. 12 Ekim 2023'te Hatay Havalimanı pat sahaları onarımı ve gelişimi işini ihale ettik. 21 Kasım'da da yapım çalışmalarına başladık. Yeni Hatay Havalimanımızı zemin taşıma gücünü artırarak yüksek ve geçirimsiz bir dolgu üzerine inşa ediyoruz. Terminal, teknik blok, kule, itfaiye binası, güç santrali, lojman ve garaj binalarını da güçlendireceğiz. 3000 metre uzunluğu ve 60 metre genişliğiyle geniş gövdeli uçakların inebileceği şekilde pisti yapıyoruz. 2720 metre uzunluğunda yeni paralel taksi yolu, 2 adet hızlı çıkış ve 4 adet bağlantı taksi yolu da inşa edeceğiz. Tüm bu çalışmalarımızı inşallah 2026 yılı ilk çeyreğinde tamamlamayı planlıyoruz. Şu anda projemiz kapsamında Hatay Havalimanı çevre güvenlik duvarı yükseltme ve duvar çatlaklarının tamiratı işlemlerini tamamladık. Yeni pistimizin inşası aşamasında 14 kilometre uzunluğundaki çevre güvenlik duvarını yeniden inşa ederek havalimanının bulunduğu alanı taşkınlara karşı da korumuş olacağız. Havalimanı pistinde derz tamiratı, çatlak onarımını bitirdik.
Zemin güçlendirme işlemlerini büyük ölçüde tamamladık. Ayrıca depremde zarar gören 5 kilometre uzunluğundaki Hatay Havalimanı bağlantı yolundaki çalışmalarımız da devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak 2002 yılından bu yana Hatay'ın ulaşım ve iletişim altyapısı için 50 milyar lira yatırım gerçekleştirdik. 2002 yılında 151 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 503 kilometreye, 142 kilometre olan bitümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu ise 428 kilometreye yükselttik. Hatay'a alternatif ulaşım altyapısı kurma açısından önem arz eden 4 yol Hassa arası otoyol ve demiryolu tüneli projesi ihalesini geçtiğimiz Ocak ayı içerisinde gerçekleştirdik. Bu proje 55 kilometre demiryolu ve 25 kilometre karayolundan oluşan önemli bir projedir. Proje kapsamında Amanos Dağları'nın altından bir tane 20 kilometre uzunluğunda demiryolu tüneliyle 55 kilometre tek hat demiryolu ve 25 kilometrelik güzergahta 2 adet 20'şer kilometrelik otoyol tüneli inşa edeceğiz. Projemiz iki etaptan oluşuyor ve tünel yapımını kapsayan ilk etapı Hassa Kavşağı'ndan sona erecek. Toprakkale İskenderun otoyolundan ayrılarak dört yol kavşağından Amanos Dağları altından geçerek Hassa üzerinden Kırıkhan Nurdağı arası var olan karayolu ile birleşecek. Yapılacak tüneller ile İskenderun Gaziantep, İskenderun Kahramanmaraş arasında ulaşım kısalacak ve bölgede var olan ticaret hacmine ulaşım kolaylığı sağlayacağız. Bu projeyle halen Amanos Dağları'nın kuzey ve güney ucundan sağlanan Güneydoğu Anadolu bölgesinin ve Kahramanmaraş bağlantılı Doğu Anadolu bölgesinin ulaşımı Payas-Hassa arası olan ve Amanos Dağları'nın orta bölümünden geçerek karayoluyla ulaşım yolu mesafesinde önemli kısalmalar olacaktır. Aynı şekilde Payas-Hassa yolbaşı arasına yapılacak olan demiryolu hattı ile Hatay ve İskenderun, Gaziantep ve Hassa lojistik alanı ile daha kısa yoldan bağlanmış olacaktır. Projenin Payas-Hassa hattı da ayrı bir öneme sahiptir. Halihazırda Kahramanmaraş ve Gaziantep'ten gelen yüklerin ve yolcuların Nurdağı'ndan sonra otoyol yerine Nurdağ Hassa Payas yolunu takip etmeleri halinde ulaşım mesafesi önemli ölçüde de kısalacaktır. Mevcut durumda 235 kilometre olan Kilis Osmaniye İskenderun güzergahı 38 kilometre, 77 kilometre olan Kırıkhan İskenderun 4 yol güzergahı 15 kilometre, 121 kilometre olan Nurdağ Osmaniye 4 yol Payas güzergahı 20,5 kilometre, 79 kilometre olan 4 yol Kırıkhan Hassa güzergahı 53 kilometre, 84 kilometre olan Payas Fevzibaşı arasındaki demiryolu güzergahı ise 30 kilometre kısalarak güvenli, konforlu ve kesintisiz ulaşım sağlanacak. Kıymetli Hataylı hemşerilerim, İskenderun Topboğazı otoyolu ve Antakya bağlantı yolu ihalesini de 11 Mart'ta gerçekleştirdik. Dün de sözleşmesini imzaladık. Artık yapımına da başlıyoruz. Bildiğiniz üzere İskenderun ile Antakya arasındaki mevcut karayolunda yardım ve enkaz çalışmalarından dolayı trafik yoğunluğu artmıştı. Antakya şehir merkezinin yeniden imar çalışmalarıyla bu yoğunluk daha da artmış durumda. Bu nedenle projemiz kapsamında İskenderun Topboğazı otoyolu kesiminde toplam 19,2 kilometre uzunluğunda otoyol yapacağız. Otoyolumuzun Belen kesiminde 725 metrelik, Amanos Dağları kesiminde ise 7950 metrelik, toplam uzunluğu 8675 metre olan 2 adet çift tüp tüneli de inşa edeceğiz. Topboğazı Antakya Devlet Yolu kesiminde 2x2 şeritli, yani toplam 4 şeritli olan 24,5 kilometre uzunluğundaki devlet yolumuz 2x3 şeritli, yani toplam 6 şeritli bitümlü sıcak karışım kaplamalı devlet yoluna dönüştürülecek. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca Hatay'ımızda deprem konutları ve yeni yerleşim yerlerinin ulaşımını sağlayan 76 kilometrelik bağlantı yollarının da yapımına devam ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, İskenderun OSB İltisak Hattı projesinin etüt proje çalışmalarını tamamladık. Bu hat ile bölgede faaliyet gösteren çok sayıda ağır sanayi tesisinin ulaşım ulusal demiryolu ağına erişimini sağlamış olacağız. Depremden sonra kıyı yapılarında oturma, rıhtımlarda çökme ve zeminde yüzeysel sıvılaşma olduğunu da gördük. İskenderun sahil şeridi kıyı koruma yapısı ve balıkçı barınağının onarım işinde başladık ve devam ediyoruz. Balıkçı barınağı koruyucu mendireğine onarıyor, çöken ve bozulan rıhtımları yeniliyoruz.
Dört yol, Madenli, Işıklı Konacık ve Samandağ Çevlik Barıkçı Barınakları onarım işlerini de 2024 yılı yatırım programımıza aldık. Kıymetli Hataylı hemşerilerim, gördüğünüz üzere Hatay için havayolu, karayolu, demiryolu ve deniz yolu olmak üzere dört bir koldan çalışıyoruz. Hatay'ı meydanları ve ana caddeleriyle tarihi ve kültürel dokusuna uygun şekilde yeniden inşa edeceğiz. Şimdi Hatay'la ilgili özellikle takip ettiğimiz birkaç projeden de ayrıca bahsetmek istiyorum. Özellikle Toprakkale İskenderun'da çalışmalara devam ediyoruz. Mevcut yolu bitümlü sıcak karışım kaplamalı hale getiriyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kalan kesimini de önümüzdeki süreçte inşallah ihalesini gerçekleştireceğiz. Yine Samandağ çevre yolunu kapsayan Samandağ yolumuzda orada bir ihaleyi tasfiye etmek durumunda kalmıştık. İhalesini yeniden yaptık ve çalışmalara yeniden başladık. Orada da hızlı bir şekilde inşallah çalışmalarımızı biz yürüteceğiz ve tamamlayacağız. GSM operatörlerinin çalışmaları noktasında tabii bütün altyapı yıkılmıştı. Yine internet bağlantısı noktasında. Onda da ciddi aşamalar kat ettik. Daha ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Onu da yakından takip ediyoruz ve inşallah onu da yakında Hataylıların gündeminden çıkaracağız. Yine İskenderun, Erzin arasındaki sahil koruma yapıları ile ilgili Büyükşehir Belediye'mizle neler yapabileceğimizi oturup konuşacağız. Biz tabii burada şimdi Hatay Havalimanı'ndayız. Hatay Havalimanı ile ilgili genel anlamda bilgilendirmeleri yapıyoruz. Şu andaki mevcut pistimiz sadece boş iniş, dolu kalkışa müsaade ediyordu. Dolayısıyla biz burada yaptığımız zemin güçlendirmeleriyle beraber, pist onarımlarıyla beraber pisti daha kalıcı hale getirdik ve dolu iniş, dolu kalkış içinde gerekli kriterleri sağladığını yaptığımız testlerle teyit etmiş olduk. Dolayısıyla biz 29 Mart'tan itibaren Hatay'a hem geliş hem de gidişte bilet satışlarını çift yönde bugün itibariyle kullanımı açmış olduk. İnşallah Cuma günü yani 29 Mart itibarıyla da Hatay'da çift yönlü olarak yolcu taşımasını başlatmış oluyoruz. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi önümüzde 31 Mart seçimleri tüm ilçeleriyle birlikte Hatay'ımız için hayırlara vesile olmasını ben temenni ediyorum gerçekten. AK Parti Hatay Belediye Başkan adayımız Mehmet Öndürk kardeşimiz de bugün aramızda bulunuyor. Gerekli değerlendirmeleri öncesinde de yaptık, bugün de yaptık.
Her zerresinde ecdadımızın izi olan Hatay'ı planladığımız projelerle hep birlikte çok daha güçlü ve gelişmiş bir şekilde yeniden inşa edeceğiz inşallah. Üstümüze düşen görev her ne olursa olsun biz onu tamamlayana kadar Hataylı hemşerilerimizi inşallah yalnız bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Ulaşım adına Büyükşehir'le gerekli koordinasyonu sağlayarak inşallah her türlü desteği kendisine başkanımızın vereceğiz. Biz bu düşüncelerle Hatay'a birçok hizmet şimdiye kadar yaptık ama depremle o hizmetlerin şekli, şemali, yeni ihtiyaçlar ortaya çıktı. Hepsini planladık ve Hataylıların gördüğü gibi de tek tek ve en ufak kaliteden de bir taviz vermeden onların hepsini hayata geçiriyoruz ve yakında takipçisi olmaya bundan sonra devam edeceğiz. Ben 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbimden tekrar bize yaşatmamasını niyaz ediyorum. Yine önümüzdeki seçimin tekrar hayırlara vesile olmasını, Ramazan bayramımızın hayırlara vesile olmasını ben Rabbimden niyaz ediyorum. Bütün Hatay'da yaptığımız havalimanı dahil bütün çalışmalar, karayollarımız olsun, devlet hava meydanları işletmelerimiz olsun ve onun çalışanları ve müteahhitleri olsun. Onlara da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah-u Teala kazasız belasız çalışmalarını inşallah nasip etsin kendilerine. Sizleri bu vesileyle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.